Anlamda bir barış tesis etmek istiyorsak ekonomik öncelikli olarak düşünmek zorundayız. Bölgede yaşayan her insanın işini aşını düşünmek zorundayız. Elbette bunun için de burada yaşayan her bir bireyin bu alana, barış ortamına katkı sunması gerekiyor. İşte barış olduğu sürece yatırım olur. Barış olduğu sürece insanlar sermayelerini bölgeye akıtırlar. Ben Kazım Türker Beyefendi'yi bu âlicenap usulü nedeniyle tebrik ediyorum. Onlara hayırlı işler diliyorum. Aslında bir önceki çalıştığım ilde de böyle bir özelleştirmeyle karşı karşıya kalmıştık. Ve o özelleşme sırasında başlangıçta bir takım sorunlar da yaşamıştık doğrusu. Ama bilahare gördük ki kamu hizmeti biçiminde yürüyen elektrik sistemi özelleştirildiğinde gerçekten vatandaşın memnun olduğu bir ortam hazırlanabiliyor. Ancak bunun için bir miktar sabretmek gerekiyor. Hem sistemin hem de vatandaşın buna alışması için bir miktar sabra ihtiyaç oluyor. Bu sabrı
Ve daha bu faaliyette emeği olan birçok değerli bürokratımız burada. Öncelikle sözlerimin başında bugün Van'da misafir ettiğimiz, Van'ı şereflendiren tüm başta bakanlarımız olmak üzere değerli misafirlerimize Van'a hoş geldiniz diyoruz. Vanlıların tabiriyle başımız gözümüz üstüne geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bir hizmet vardır dendiği zaman koşup gelen bir insan olarak onu tanıdım. Bugün burada bu devir töreninde bulunmamın esas sebebi budur. Ben Milli Eğitim Bakanı iken ne zaman Kazım Bey'e, Kazım Bey burada bir okula ihtiyacımız var dediysem, emriniz olur Sayın Bakanım dedi. Biz çocuklara kitap dağıtacağız, 100 temel eser dağıtacağız. Binlerce nüshayı paket halinde hazırladı, getirdi, teslim etti. Daha fazla istiyorsanız daha fazla emrinizdeyim dedi. Ben bu hayırseverliğinden dolayı, bu diğerkamlığından dolayı, sosyal sorumluluk anlayışına sahip olmasından dolayı Kazım Türkerler Bey'i huzurunuzda tebrik ediyorum ve hayırlı uğurlu olmasını diliyorum Sayın Türkerler. Kaçak çok fazla. Kayıptan fazla ziyade kaçak çok fazla. Benim memleketim, biz bunun farkındayız. Ve Sayın Türkerler'le daha önceki sohbetimiz esnasında kendisiyle şunu paylaştım. Burası siz alın ve şekle sokacağınıza da inanıyorum. Ancak en fakir, elektrik faturasını ödeyemeyecek durumda olan insanlara da bir çare üretilmesi konusunda kendisi de son derece isteklidir. Bir taraftan kazanırken altta kalanın canı çıksın demeyecekler. Ve bu şekilde Van'daki bu elektrik dağıtımını devralıyorlar. Ben bugünkü durumdan çok daha iyi bir durum olacağına inanıyorum. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulumuz, Özelleştirme İdaremiz, Enerji Bakanlığı'nın patronajında, Sayın Enerji Bakanımızın orkestra şefliğinde Türkiye'de bu alanda harikalar yarattılar. Türkiye
Değerli bakanlarımız, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, değerli belediye başkanları, Türkerler ve BEDAŞ Holding'in değerli yönetim kurulu başkanı, kadim dostum, değerli kardeşim Sayın Kazım Türker, EPDK Başkanımız, Özelleştirme İdaresi Başkanımız, TEDAŞ Genel Müdürümüz, Valimizin değerli protokolü, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli temsilcileri, meslek teşekküllerinin, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri ve Türkerler Holding'in çok değerli konukları, sevgili Vanlılar, değerli hemşehrilerim ve değerli basın mensupları. Ben de bu hisse devir imza töreninde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti belirtiyorum. Van'a 2 seneye yakın bir süre önce çok üzüntülü bir vesileyle gelmiştik. Bu kez Van'ın o bıçaklanırken yapılan TOKİ konutlarının güzelliği içinde ve bu çözüm sürecinin getirdiği barış ortamının verdiği huzur içerisinde geldik. Çok kısa zamanda yaraların sarıldığını görmek bizim için de son derece önemli. Cumhuriyet Hükümeti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti müşfik elini Van'ın üzerinden hiç ayırmadı, onu biliyorum. Binlerce konut yapıldı. Yaralar kısa zamanda sarıldı. Bunu vatandaşımız biliyor. Evet, bugün çok anlamlı. Sayın Bakanım ifade ettiler. 21. bölge olarak bitiriyor. Doğrudur değil mi Sayın Bakanım? Evet. Hayırlı olmasını diliyorum. Özellikle bu sıkıntıları belki Van'dan daha
Milletvekili arkadaşlarım, İl Başkanım, EPDK'nın, özelleştirmenin, TETAŞ'ın, DEDAŞ'ın, birçok kamu kurum ve kuruluşlarının değerli temsilcileri, mesai arkadaşlarım, kıymetli Vanlı hemşehrilerim, değerli basın mensupları, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Öncelikle 21 tane dağıtım şirketinin hemen hemen son halkası olan Van bölgesinin Muş, Bitlis ve Hakkari ile beraber bundan sonra kamu hizmetinin özel sektör eliyle yürütülmesinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tören bu anlamı ifade ediyor. Türkiye'de elektrik dağıtım hizmetini özelleştirmediğimiz hiçbir bölge kalmadı. Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a varıncaya kadar hemen hemen 13 milyar dolarlık bir gelirle kamu bütçesine, hazineye aktararak bunu gerçekleştirdik. Ben bu ülke Sayın Maliye Bakanımıza ve bütün mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu güçlü iradenin konmasında her zaman yanımızda bulunan ve destekleyen Sayın Başbakanımıza müteşekkir olduğumu belirtiyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli hemşehrilerim.
Biz şu anda Türkerlere hiçbir kamu malını satmış değiliz. Bu bir varlık satışı değildir. Bu bir mülkiyet devri değildir. Trafolar bizim, direkler bizim, iletim hatları bizim, dağıtım hatları bizim. Peki biz neyi devretmiş oluyoruz? Biz bu kamu hizmetinin özel sektör eliyle yapılmasının önünü açmış oluyoruz. Tabii ki Dicle ve Van bölgesinin kayıp kaçaklarını bir kenara bıraktığımızda Türkiye diğer 19 tane bölgede Avrupa Birliği üyesi ülkelerden daha düşük bir kayıp kaçakla çalışıyor. O yüzden ben Vanlı hemşehrilerimin de bunun gerisinde kalmayacağını, Muş'tan, Bitlis'ten, Hakkari'den vatandaşlarımızın bu Türkiye'nin geneliyle alakalı koyacakları katkıdan bir kenarda olmayacaklarını inandığımı belirtmek istiyorum. Her zaman bahsediyoruz. Bu kul hakkıdır, bu devlet hakkıdır. İnşallah ülkemiz zenginledikçe vatandaşımızın refahı lazım. 2013 yılındaki büyümemiz geçen yıldan daha da büyük oldu, daha da fazla oldu. 2012 yılında malumunuz ekonomik büyüme %2,2'ler civarında gerçekleşti. Elektrik tüketiminde %5,1 büyüdük. Kurulu güçte ise %8,1'ler civarında büyüdük. Biz bunu yurt dışındaki toplantılarımızda bahsettiğimizde bu rakamları tekrar etmemizi söylüyorlar. Çünkü Avrupa Birliği üyesi ülkeler geçen yıl %0,5 daha küçüldü. Dolayısıyla Avrupa'nın en büyük ikinci büyük şebekesine sahibiz ve buna da iftihar ediyoruz.
Efendim, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz ve imza törenimiz için yerlerinizi alıyoruz. Ve sırayla efendim Enerji Piyasası Denetleme Kurulu Başkanı Sayın Hasan Köktaş Beyefendi, PEDAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kazım Türker Beyefendi ve TEDAŞ Yönetim Kurulu Üyesi Başkanı Sayın Mükremin Çepni Beyefendi ile imza töreni için yerlerine davet ediyoruz efendim. Devir imza töreninden hemen sonra kıymetli basın mensuplarımızın soru cevap kısmı olacak ama öncesinde Van Gölü Elektrik Dağıtım AŞ'nin biraz önce ifade ettiğimiz imza töreni için, evet, dosyamızı da alabilirsek efendim. Hisse devir imzası gerçekleştiriliyor. Van Valimiz şu anda Sayın Hayri Nezih Doğan Beyefendi imzalıyorlar.
Evet, Enerji Bakanı şu anda. Sayın TEDAŞ Yönetim Kurulu Başkanımız Mükremin Çepni imzasını atıyor. Ve Özelleştirme İdaresi Başkanı Sayın Ahmet Aksu da şu anda imzasını attı. AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin Çepni de şu anda imzalıyor efendim. İçişleri Bakanımız Sayın Muammer Güler Beyefendi şu anda imzasını attılar. Ve son olarak da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Taner Yıldız Beyefendi de şu anda imzasını attılar.
Evet, bütün bölgemiz için, ülkemiz için tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Herhalde öncelikle çekimizi mi alacağız yoksa soru cevap mı alacağız?
Efendim öncesinde dijital ortamda hazırlanan çekin önüne geçeceğiz ama basınımızın, kıymetli basınımızın soru cevaplarını, sorularını alalım sizden de yanıtlarıyla birlikte. Evet, hostes
Sınırlanmış bir kota var. Oldukça ciddi de şikayetler var. Bunlarla ilgili bir çalışma veya bir değişiklik düşünüyor mu? Teşekkürler.
Evet, değerli arkadaşlar, tabii öncelikle bu ayın sonuna kadar biliyorsunuz bir uygulama başlattık ve Bakanlar Kurulu kararı aldık. O Bakanlar Kurulu kararı şunu söylüyor. Eğer nüfusu 10 binin üzerinde ilçeler var ve bunlar doğalgaz almak istiyorlarsa elektrik abonelerinin %60'ı kadar olan miktarı müracaat etmiş olmaları halinde kaymakamlıklar, valilikler, bütün resmi kurumlar olabilir. Biz oraya BOTAŞ olarak doğalgaz iletim hattını götüreceğimizi beyan ediyoruz. Bunu taahhüt ediyoruz.
Silah bıraktıktan sonra, hepsi diyelim ki Kandil'e çekildikten sonra bu PKK'lılar ne olacak sorusunun cevabı işte o zaman verilecek bir cevaptır. Eve dönüş yasası mı devreye girecek, pişmanlık yasası mı devreye girecek, yoksa yeni düzenlemeler mi yapılması gerekiyor? O zaman bu konuşulacak olan bir konudur. Ancak ettiğim gibi temel hak ve özgürlüklerini onlara hiçbir zaman verilecek bir ihsan olarak görmedik, görmeyeceğiz. Vatandaşlarımızın talepleri başımızın tacıdır. Türkiye'de gayrimüslimlere, Türkiye'de Alevi vatandaşlarımıza, mütedeyyin insanlara, birçok kesime bugüne kadar verilmemiş hakları veriliyor. Bu alanlarda demokratikleşme faaliyetleri yapılıyor. Onlar adına eline birileri silah alıp dağa çıktığı için bu yapılmıyor. Bugün gayrimüslimler adına silahlı mücadele veren birisi olduğu için bu yapılmıyor. Veya Alevi vatandaşlarımız adına bir terör örgütü kuran birisi olduğu için yapılmıyor. Dindar insanların bugüne kadar gasp edilen hakları onlar adına bir terör örgütü kurulup silahlı mücadele yapıldığı için verilmiyor. Bir kez daha altını çiziyorum.
PKK öyle de yapsa, böyle de yapsa, öyle de davransa, böyle de davransa bu Türkiye'nin demokratikleşme çabasını engellemeyecektir.
Muş, Bitlis. Evet, hemen.
Hakkari'yi temsilen Recai Bey de gelsin.
Hakkari'yi temsilen Recai Bey dediler. Efendim, hepsini toplu fotoğraf için alalım.
Bırakmayın, yemin
İçin, dijital çekimimiz için diğer led ekranımıza alacağız ama kıymetli basın mensubu arkadaşlarımızı tabii yol açarlarsa, evet. Bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Tabii ben de sizden bu katılımınızdan dolayı bir alkış rica edersem. Evet. Basın mensubu arkadaşlarımız müsaade ederlerse istirham edeceğim.
Abdest aldı.
Dağıtım AŞ hisselerin imza töreni ve teslimi çek töreni burada sona eriyor. Katılımlarınızdan dolayı başta bölge halkı ve tüm idare yöneticilerimize sonsuz teşekkürler ediyoruz.